Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci örneğimiz. Şekildeki K L M noktalarının potansiyeli sırasıyla on volt, artı dört volt, eksi iki volttur. Q yükü K'dan L'ye, L'den M'ye ve M'den K'ya giderken yapılan işleri sıralayınız diyor soruda. Arkadaşlar yapılan işin formülü iş eşittir Q hareket eden yüktü çarpı potansiyel farktı. Ve potansiyel farkı her zaman son potansiyelden ilk potansiyeli çıkaracaktık. O zaman Q yükümüz sabit. Direkt potansiyel farkları bize yapılan işleri doğru orantılı olduğunu söyleyecektir. O zaman son potansiyelimiz ise K'dan L'ye giderken son potansiyel dört, ilk potansiyel on. O zaman farkları kaç yapar arkadaşlar? Yapılan iş birde dörtten on çıktı. Eksi altı katsayı. İkinci işe bakalım. Yani L'den M'ye giderken son potansiyelden ilki çıkaralım isterseniz. Son potansiyeli eksi iki, eksi dörtten ne yapar yine? Eksi altı yapar. Bunlar birbirine eşit geldi. Üçüncüsüne bakalım. M'den K'ya giderken son potansiyel on, eksi ilk potansiyeli eksi ikiden kaç yapar arkadaşlar? on iki yapar. Dolayısıyla iş üç en büyük, sonra iş iki eşittir iş bir olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. üç. Şekildeki B ve C noktalarına artı sekiz Q ve artı beş Q noktasal yükleri sabitlenmiştir. Bakın bu önemli. Sonsuz uzaktan artı iki Q yükünü A noktasına taşınmak için yapılan iş ne kadardır? Hemen söyleyelim. Artı iki Q yükümüz var. Nereden geliyor arkadaşlar? Sonsuzdan A noktasına. İsterseniz öncelikle uzunlukları bulalım. otuz yedinin karşısı üç D ise elli üçün karşısı dört D, doksanın karşısı beş D'dir arkadaşlar. Peki bize yapılan işi sorduğu için yapılan iş enerji potansiyel diyebiliriz. Peki arkadaşlar sekiz Q ve beş Q hareket etmediği için bunların enerjisi değişir mi? Değişmez. O zaman biz buna dikkate almayacağız arasındaki enerjiyi. O zaman biz neye bakacağız? sekiz Q ile iki Q'nun enerjisine ve beş Q ile iki Q'nun enerjisine bakacak. Peki arkadaşlar Eğer artı iki Q yükü sonsuzdaysa arasında bir enerji ilişkisi olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla ilk enerji bunların sıfırdır. Peki iki Q yükü A noktasına geldiği zaman enerjisi var mıdır? Vardır. O zaman bu enerjiyi bulalım. E potansiyel bir diyelim. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D şeklindeydi. Direkt biz ne yapıyorduk? Yükleri çarpıp uzaklığına bölüyorduk. O zaman sekiz ikiyi çarpalım. sekiz çarpı iki on altıyı kaça böleceğiz? dörde. on altı bölü dörtten dörtlük bir enerjimiz geldi arkadaşlar. Aynı şekilde iki Q yükü A'ya geldiğinde beş Q ile enerjisini bulalım. E potansiyel iki diyelim buna. Yine K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D'den yapacağız. beş kere iki on. Uzaklığı da beş geldi. Buradan da enerjisi kaç arkadaşlar? iki yapar. Toplam enerjimiz ne kadar? altı K Q kare bölü D'dir diyebiliriz. Dördüncü örneğimiz. Yükleri artı dört Q, artı iki Q ve eksi Q olan noktasal cisimler sonsuzdan sırasıyla K, L ve M noktalarına getiriliyor. Burada eşkenar üçgen olduğunu gördük. Buna göre yapılan iş ne kadardır? Az önce anlatmıştık. Bu yükler sonsuzdayken enerji sıfırdır arkadaşlar. Yazalım. E potansiyel K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D ifadesine eğer D sonsuz olursa potansiyel sıfıra gelir arkadaşlar. Dolayısıyla enerjisi yoktur. Bu noktalara geldiğinde artık enerji oluşacaktır. Hesaplayalım. Yerine koyacağız. Bakın yine ben hesap, e, uzun uzun yazmayacağım. Direkt yükleri çarpacağım. Uzaklığına bölüp katsayısını bulacağım. O zaman dört Q buradan, eksi Q buradan. O zaman çarpalım, uzaklığa bölelim. dört kere bir, hatta eksi bir. dört çarpı eksi bir, eksi dört bölü ikiden eksi iki yazalım. dört çarpı eksi bir bölü uzaklığı ikiden ne yapar? Eksi iki yapar. Aynı şekilde iki ile de eksi biri çarpacağız. iki çarpı eksi bir bölü uzaklığı iki. Buradan da arkadaşlar eksi bir yapar. Son olarak ikisi arasında artı dört Q çarpı iki Q bölü uzaklığı da iki idi. Bunun ikiler gider. Artı dört gelir. Cebirsel toplama yapalım. dörtten iki çıktı iki, bir çıktı bir. O zaman cevabımız bir K Q kare bölü D'dir.
Şimdi de yüklü kürenin potansiyelini bulalım arkadaşlar. Yüklü bir iletken içerisindeki elektrik alanı sıfır olduğunu öğrenmiştik. Çünkü yükler nerede dağılırdı arkadaşlar? Yüzeyde dağılırdı. O zaman içerideki yük miktarı sıfır olduğu için elektrik alanı da sıfırdır. Bu yüzden elektriksel kuvvet de sıfırdır. Ve işi bulduğumuzda iş eşittir Q çarpı, şöyle yazabiliriz arkadaşlar. İşin formülü F çarpı X'ti elektriksel. Dolayısıyla elektriksel kuvvet sıfır olduğu için arkadaşlar, çünkü elektriksel kuvveti Q çarpı E çarpı X'ten elektriksel alan sıfır olduğu için arkadaşlar yapılan işte ne olur? Otomatikman sıfır olacaktır. Bunun anlamı şudur. İçerideki potansiyel farkı arkadaşlar sıfır demektir. Sonuç olarak yüklü iletken kürede içerideki bütün noktaların potansiyeli birbirine eşittir. Bakın V değerine sahip. İçeride aynı değere sahip oldu. Yüzeyden uzaklaştığı zaman da arkadaşlar ne yaptı? Azaldı. Örnek. İç içe geçirilmiş artı sekiz Q ve artı altı Q olan K ile L kürelerinin oluşturduğu potansiyeller oranını bulunuz. Nerede? X'te ve Y'de. O zaman yapalım. Dedik ki L için içerideki bütün noktaların potansiyeli birbirine eşitti. Potansiyelin formülü K çarpı Q bölü R'den bulabiliriz. Biz K'yı kullanmayacağız oran olduğu için. Direkt altıyı üçe böldük. Kaç yapar arkadaşlar? iki. O zaman her noktanın potansiyeli iki olduğunu söyleyebiliriz. K için de bu sefer K çarpı sekiz Q bölü toplam yarıçapı dört R arkadaşlar. Buradan da sekiz bölü dörtten ne yapar? iki katsayısı. Yine K için içerideki bütün noktaların potansiyeli arkadaşlar ikidir. Dolayısıyla bana X'teki potansiyeli soruyorsa iki L'den dolayı geliyor. Artı iki K'dan dolayı geldi. Demek ki X'in potansiyeli arkadaşlar dört yapar. Şimdi Y için bakalım. Yine K'nın içerideki bütün potansiyeli aynı olduğu için ikiyi kolaylıkla yazabiliriz. Ancak L için içerideki potansiyel hep iki idi. Ancak X'ten itibaren uzaklaştıkça potansiyeli otomatikman azalır. O zaman tekrar hesaplayalım. V eşittir K çarpı Q bölü D diyelim. K çarpı Q'muz ne kadardı? altı Q bölü. Şimdi toplam uzaklığı ne kadar oldu arkadaşlar? dört R. Buradan da kaç yapar? üç bölü iki yapar. Yerine koyalım üç bölü iki.
bir buçuk iki daha ne yapar? üç buçuk yapar. Yani yedi bölü iki. Buradan da kaç yaptı? sekiz bölü yedi bulunur arkadaşlar. Evet, diğer örneğimiz. Artı Q yüklü iletken kürenin yüzeyindeki elektrik alanı E, elektrik potansiyeli V'dir. Buna göre X noktasındaki elektrik alanı ve potansiyeli nasıldır diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. Dedik ki içerideki elektrik alanı iletken küre olduğu için her zaman sıfırdır arkadaşlar. O zaman E X eşittir hemen sıfır yazdık. Ve dedik ki potansiyel kürenin içerisinde hep aynıydı. Yani buranın potansiyeli V ise buranın potansiyeli V, her yer ne oldu? V kadar oldu. Dolayısıyla V X V kadar oldu ama E X ne oldu arkadaşlar? sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu soruya bakalım. Yarıçapları iki R ve R olan X ve Y kürelerinin yükleri sırasıyla artı dört Q ve eksi Q'dur. X küresinin yüzeyindeki potansiyel iki V ise S anahtarı kapatılırsa X ve Y'nin potansiyeli ne olur diye soruyor arkadaşlar. Çok klasik bir soru. Şimdi isterseniz potansiyel formülünü yazalım. V eşittir K çarpı Q bölü R idi. Ve demiş ki bana X'in potansiyeli iki V. Burası X. O zaman iki V eşittir K çarpı dört Q bölü iki R uzaklığı. Buradan ikiler gitti. dörtler de sadeleşti. Yani V eşittir K Q bölü R olduğunu anladık. Şimdi anahtarı kapatalım ve yükleri paylaştıralım. Anahtar kapandığı zaman yük alışverişi olacak potansiyel farkından dolayı. Toplam yarıçapımız iki R, R daha üç R. Toplam yükümüz artı üç Q. O zaman R başına düşen yük miktarı artı Q kadar olacaktır. O zaman iki R'ye artı iki Q yükü düşerse R'ye de artı Q yükü düşer arkadaşlar. Bana kimi soruyor? Hem X'in hem de Y'nin potansiyelini soruyor. O zaman yazalım. V X eşittir K çarpı yeni yükümüz artı iki Q bölü yarıçapı neydi? iki R. Buradan ikiler gitti. K Q bölü R geldi. Zaten bu da V eşitti. V'yi bulalım arkadaşlar.
Aslında bulmaya gerek yok ama yeni bulalım. K çarpı yeni yükümüz Q kadar bölü R kadar. Bu da bize V'yi verdi. Aslında biz bunu hesaplamamıza gerek yoktu. Çünkü T Y T elektriğini öğrenmiştik. Anahtar kapandığında yük alışverişi potansiyeller eşit oluncaya kadar devam eder demiştik. O yüzden hesaplamaya gerek yoktu.